Dursun Fakıh İmam Hatip Ortaokulu Mezunlar Buluşması'na hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Emel Karaca. Bugün programımıza konuk olan çok değerli iki eski mezunumuz var. Elif Demirkazık ve Reyhan Özan. Kendileri geçen seneki mezunlarımızdan. Programımıza hoş geldiniz. Bizi kırmayıp da davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz hocam, siz?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Elif'ciğim sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Tamam. Kendileri geçen sene okulumuzdan mezun oldular ve hem ailelerini hem bizleri gururlandıracak büyük başarılara imza attılar. Bu hikayelerini kısaca ben kendilerinin anlatmasını istiyorum. Reyhancığım senden başlayacak olursak bize bir kısaca kendini tanıtıp şu anki okuduğun okulu, bu okula hangi başarı yüzdeliğiyle kazanmıştın, bunu bize bir anlatırsan çok sevinirim. Sonra da Elif'e söz verelim.
Tamam. Adım Reyhan. Geçen sene Dursun Fakıh'tan mezun oldum. Şu anda da Bursa Tofaş Fen Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. Ya, okulu daha çok anlatmak isterdim ama sadece 2 hafta gittik. Genel olarak online derslerle geçiyor maalesef.
Evet.
Onun dışında 0,15'ti yüzdeliğim. Puanım da 485'ti.
Evet. Teşekkür ederim Reyhan.
Öyle.
Elif'ciğim sen kısaca bahseder misin?
Tamam, benim adım Elif Demirkazık. Geçen yıl Dursun Fakıh İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum. Şu anda Bursa Nilüfer İMKB Fen Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. Ben de okula çok kısa süre gittiğim için bahsedecek pek bir şey yok. Okula girdiğim yüzdelik ise 0,60, puanım da 470'ti.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bizim biliyorsunuz toplanma amacımız şu anki bu seneki 8. ve 7. ve 8. sınıflarımıza sizin yaşadığınız tecrübelerinizden faydalanmasını sağlamak onların da. Ne dediniz? LGS. O yüzden sizin deneyimlerinizi arkadaşlarınıza aktarmanızı rica edeceğim. Bir saniye de, yeni katılan arkadaşlarımız bir sessize alabilirlerse çok sevinirim. Ya da ben de sessize alayım, bir saniye rica edeceğim. Tamam. O yüzden bu konular üzerinde konuşacağız. Sizden de bu konularda tavsiyelerinizi dinleyeceğiz. Sizler LGS'ye ne zaman ve nasıl çalışmaya başladınız? Kimden başlayalım? Bu sefer de Elif'ten başlayalım.
Ben LGS'ye 7. sınıfın 2. dönemine doğru çalışmaya başladım. 8. sınıf konularına ise 7. sınıfın yaz tatilinde çalışmaya başladım. Gittikçe artırarak devam ettim. Soru sayılarımı ve en son dönemlerde de sadece deneme çözüyordum. Günde 2-3 deneme çözerek.
Evet, o şekilde başladım. 7. sınıfın ikinci döneminde başladım dedim. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü biz 7. sınıf arkadaşlarımız da dinliyorlar. Onlar da kendileri için şimdi bir ders çıkarabilirler. Reyhancığım sen?
Ben 7. sınıfın yaz tatilinde Temmuz'un 1'inde dershanem başlamıştı. O şekilde LGS'ye çalışmaya başladım. Dershanede konuları dinliyordum. Eve gelince de işte yaz tatilinde çok sıkmadan test çözüyordum. Okul zamanı zaten hem okula gidip hem dershaneye gidip yine test çözerek çalıştım.
Evet. Yani buradan şunu anlıyoruz ki öyle sadece 8. sınıfta başlayarak olmadı bu iş. 7. sınıfta temellerini atmaya başladınız yani. Evet, çok güzel. Peki sınava hazırlanırken en çok ne zorladı sizleri? Reyhan? Kapatmayın seslerinizi isterseniz.
Sınav
Sizin sesleriniz açık kalsın.
kimin konuşmaya başlayacağını bilemedim de o yüzden.
Tamam, Reyhan'dan başlayalım.
Beni zorlayan şey hiçbir zaman böyle bomboş değildim. Yani boş kaldığımda sürekli aklıma sınav geliyordu böyle. Sürekli çalışmam gerektiğini falan düşünüyordum. Yani hiçbir zaman tamamen rahat değildim. Bu beni zorladı sanırım. Bir de o tempo zorladı. Hem okul, hem dershane, hem de eve gelip ödev yapıyorduk, test çözüyorduk. Bu zorladı.
Evet. Yani zihnimin bir köşesinde hep sınav kaygısı vardı diyorsun. O kaygı da çalışmasam bile beni yıpratıyordu diyorsun.
Evet, evet.
Evet. Elif'ciğim sen?
Bende de bazen hiç ders çalışmam gerekmesine rağmen ders çalışmama, ders çalışmaya başlamakta zorlanmam beni sıkıntıya soktu en çok. Ders çalışmam lazım ama dersin başına oturamıyorum. Ama zamanla alıştım.
Evet. Evet. Burada da değil mi? Bir iç motivasyon gerekli. Bir yerden başlamak gerekli. Kendinizi bir işte o masaya oturup o kitabı açtırma süreci biraz yıpratıcı olabiliyor. Evet. Peki, şimdi aynı sizler gibi, sizin yaşadıklarınız gibi motivasyon anlamında zorlanan arkadaşlarınıza, çalışma isteğini, aşkını kaybetmiş ya da denemelerde istediği başarıyı bir türlü sergileyemeyen ve bu yüzden de işte gene motivasyonunu kaybetmiş arkadaşlarınıza ne gibi şeyler önerirsiniz? Yani siz de aynı süreçlerden geçtiniz. Sizlerin de iniş çıkışları oldu. Bu durumda olan arkadaşlara neler önerirsiniz? Yani siz ne hissettiniz bu gibi durumlarda? Nasıl mücadele ettiniz bu duygularla?
Reyhan ya da Elif'ten başlayalım. Elif'ciğim sen, evet.
Tamam. Denemelerin sonuçları o kadar önemli değil. Denemeler tabii ki de önemli ama o kadar abartılacak kadar önemli değil. İnişler çıkışlar normal. Full yaptığım denemelerim de oldu. Çok yanlış yaptığım denemelerim de oldu. Motivasyona gelince hedefimizi düşünüp bu bizi motive edebilir. Hedefimize ulaşma isteği, her çalıştığımızda ona daha da yakınlaştığımız hissi bizi motive edebilir.
Evet. Reyhancığım sen?
Aynı şekilde ben deneme sonuçları kesinlikle takılacak bir şey değil. Bunu söylemek istiyorum. LGS'den 5 gün önce bir deneme olmuştu ve benim 8 yanlış 2 boşum vardı. LGS'de 2 yanlışım çıktı ve yani hiç beklemiyordum. O gün çok üzülmüştüm. Çok fazla yanlışım çıktı. Hiçbir şey yapamayacağım falan diyordum. Ama yani kesinlikle öyle değil. Elif'in dediği gibi hedefimizi düşünmeliyiz. Onun dışında motivasyonumu kaybedince işte arkadaşlarımla falan konuşuyordum. Elif de dahil. Birbirimizi gazlıyorduk biraz daha. Öyle şeyler yapıyordum. Sonra YouTube'dan ders çalışma günlükleri çeken bir sürü insan var. Onları izliyordum. Ya motivasyonumu bu şekilde sağlıyordum.
Evet. Evet. Peki denemeler bahsi açılmışken denemede yanlış yaptığınız soruları gördüğünüzde o sorularla ilgili ne gibi çalışmalar yapıyordunuz?
Ben öncelikle konuyu belirliyordum. Eğer dikkatsizlik değilse o konu anlatımı üzerinde yoğunlaşıyordum. İşte YouTube'dan video izliyordum ya da kitaplardan çalışıyordum. Onun dışında konu anlatımını tamamladıktan sonra o konuyla ilgili biraz daha test çözmeye çalışıyordum. Dikkatsizlikse kendime diyordum ki bir sonraki denemede daha dikkatli ol. Yani dikkatsizlik için yapılacak başka bir şey bilmiyorum.
Evet. Evet. Elif'ciğim sen?
Ben de Reyhan gibi tıpkı önce soruyu neden yanlış yaptığımı belirleyip ona göre bir yol izliyordum. Eğer konu veya bilgi eksiğim varsa o konuyla ilgili daha çok çalışıp konu tekrarı yapıyordum. Eğer mantık hatası gibi bir şey varsa o mantıkta ve benzer sorulara daha çok odaklanıyordum.
Evet. Çok güzel bir yöntem önerdi arkadaşlar. Şimdi zaten doğru yaptığımız sorularda sıkıntı yok. Yanlışımıza odaklanmamız gerekiyor. Yanlışı da eğer ki gerçekten o konuyla ilgili bilgi eksikliğinden yapmışsanız o derse, o konuya yönelik odaklandığınızı söylediniz. Bu gerçekten çok güzel bir yöntem.
Hı hı.
Arkadaşlarımıza da tavsiyemizdir. Bunları küçük küçük not alsınlar. Peki sınava hazırlanma sürecinde faydasını gördüğünüz yöntemler var mıydı? Ben şunu şunu yaptım ve bundan çok olumlu dönütler aldım. Bunu arkadaşlarıma da tavsiye ederim diyebileceğiniz kendinize özel uygulamalarınız var mıydı? Ya da çalışma yöntemleriniz nasıldı? Bize ondan bahseder misiniz?
Ya bence çok soru çözmek yani gerçekten işe yarıyor. Ama tabii verim alarak çözmek de lazım. Ama ne kadar çok soru çözerseniz o kadar soru kalıbı görürsünüz ve bir süre sonra soru kalıpları size çok tanıdık geliyor. Yani soru önünüze geldiğinde çok basit bir şekilde yapıyorsunuz. O yüzden çok fazla soru çözmelerini önerebilirim. Bir de son zamanlarda çok deneme çözsünler ama süre tutarak.
Süre tutarak.
Süre çok önemli.
Evet. Çünkü daha geniş süreler verilirse çözemediğin soruyu da çözebiliyorsun, değil mi? Önemli olan o kısıtlı zamanda o soruyu çözebilmek.
Aynen.
Evet. Elif'ciğim sen?
Ben de aynı şekilde süreli çalışmak gerçekten önemli. Özellikle sona doğru süreyle çalışmak çok büyük önem taşıyor. Yöntem olarak da herkesin kendine göre bir yöntem belirlemesi daha doğru. Herkes kendini daha iyi tanıdığı için.
Evet.
Her derse özel bir çalışma şekli geliştirip ona göre çalışmak daha iyi oluyor.
Evet. Peki o zaman hazır bunun da bahsi açılmışken mesela o her dersi ayrı ayrı irdeleyecek olursak önerebileceğiniz bir şeyler var mı? Mesela ben matematik dersinde şu şekilde çalışıyordum ve bunun faydasını çok gördüm. Ya da İngilizce'de şu yöntemi kullanıyordum. Kendimce bunu geliştirdim ve çok faydasını gördüm diyebileceğiniz şeyler var mı bizim arkadaşlarımıza?
Hepimiz birkaç ders söyleyelim olmazsa. Ya bence Türkçe'de ya kitap okumalılar Türkçeyi yapmak için ya da paragraf çözmeliler. Paragraf zaten illaki çözülmeli çünkü sadece Türkçe için değil, tüm sınav boyunca hem hızlı okumak hem de anlamak için önemli. Bu Türkçenin okuma anlama kısmı için. Dil bilgisi için de konu anlatımı çalışabilirler ama daha çok soru çözmek işe yarıyor onda da. Türkçe bu şekilde.
Matematik Elif'ciğim, sen matematikle ilgili bazen sorunlar yaşıyordun ben biliyorum.
Evet.
Genelde yanlışlarını genelde matematikten çıkıyordu değil mi? Yanlış yaptım.
Evet, benim yanlışlarım matematikten çıkıyordu.
Evet. Sen
Matematik dersinde süre yönetimi çok önemli. Ben matematikte sıkıntım süre yönetimiydi. Feni hızlı çözüp süremi matematiğe vererek hallediyordum onu biraz. Matematikte önce konuyu çok iyi anlayıp daha sonra basit sorular çözüp gittikçe daha zor yeni nesil sorular çözerek çalışmak en doğru şekil bence.
Evet. Değil mi? Bir anda zor soruyu görmek motivasyonumuzu düşürebilir. Çözemeyeceğim, yapamayacağım hissine kapılabiliriz. Güzel, evet.
Aynen.
Peki İnkılap, İngilizce, fen dersleri için de devam edelim.
Fen bilimlerinde de bence soru kalıpları önemli. Yani ne kadar çok fen sorusu çözerseniz, özellikle yeni nesillerde sürekli deney soruları soruyorlar. Ve deney soruları da yani kalıplaşmış, yani sürekli farklı şeyler yok, aynı şeyler çıkıyor. Bir süre sonra o yüzden deneyleri bile ezberliyorsunuz. Yani aklınıza geliyor direkt okuduğunuzda. Bir de öncüllü sorular çok fazla çıkıyor fende.
Evet.
İşte 1, 2, 3 hangileri doğrudur şeklinde.
O tarz sorulardan çok çözmelerini önerebilirim. Yani fen için konuyu oturtturduktan sonra yeni nesil soru çözmeliler bence.
Evet. Göre göre aşina olacaklar diyorsun. Elif'ciğim sen, Elif'in en sevdiği ders fen bilgisiydi.
Aynen.
<laughs> Şimdi nasıl bilmiyorum. Fizik, kimya, biyolojiye ayrılınca belki daha da çok sevmiştir. Sen neler önerirsin Elif'ciğim fen bilgisi için?
Fen bilgisi için Reyhan'la benzer şeyleri düşünüyorum. Önce konuyu iyi anlayıp, özellikle belli ayrıntılar var çok üstüne durulan, çok sık çıkan. O ayrıntıları iyi bilip sorularda da genellikle onları soruyorlar zaten. Zaten soruları çözdükçe nelere önem verildiğini, hangi ayrıntıların önemli olduğunu görüyorsunuz.
Evet. Çöze çöze artık iyice sorularda tanıdık gelmeye başlıyor diyorsunuz.
Aynen.
Peki sözel dersler için neler yaptınız? Mesela inkılap tarihi için, İngilizce için.
İngilizce'de kelime bilgisi ve anlama önemliydi. Kelime bilgisi önemli ve okuduğun İngilizce bir cümleyi, bir paragrafı, çünkü çok yorum vardı LGS'de, grafik yorumlama gibi sorular da vardı. Bunları doğru şekilde yorumlayıp şıklara uyarlamak önemli. Ayrıca paragrafta verdiği bir kelimeyi aynen şıklarda kullanmıyor. Kelimelerin eş anlamlılarını falan da bilmek çok önemli.
Aynen, evet. Kelime dağarcığını zengin tutmak gerekiyor. Evet. Reyhancığım sen?
Evet. İngilizce'de ben de aynı şeyi düşünüyorum. Kelime bilgisi çok önemli. Çünkü paragraf da çıksa, diyalog soruları da bayağı çıkıyor. İkisinde de kelimeyi bildikten sonra zaten soruyu yapabilirsiniz çevirip. Ben de böyle düşündüm İngilizce için.
Evet. Peki inkılap, hani inkılap da genelde ezberlemesi zordur. Siz onun için nasıl yöntemler kullandınız, neler yaptınız, nelere dikkat ettiniz?
İnkılap'ta bence ezber sormuyorlar. Yani tabii MEB'in her yıl soru tarzı yani çok değişmese de farklı şeyler de sorabiliyor. O yüzden net konuşamıyoruz ama genelde yorum soruyorlar.
Hı.
O yüzden konudan tabii bir haber olmamak gerek, konuyu da bilmek gerek ama ondan sonra zaten yorum sorusunu daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz konuyu bildikten sonra. Onun için de bol bol yorum sorusu çözmek gerekiyor. Paragraf da aynı şekilde. Yani paragraflar halinde inkılap tarihiyle ilgili bir olayı yorumlatıyor bize aslında.
Evet. Yani o zaman burada da şunu anlıyoruz ki yani bir derste de çok soru çözmek gerekiyor ki yorum gücümüz artsın. Elif, senin söyleyebileceğin bir şey var mı?
Aynen.
Sözel derslerin çoğunda paragraf ve kitap okuma çok etkili. Dinde de bu geçerli. Sadece İnkılap ve Türkçe'de değil. Bu okuduğunu anlama yetenekleri falan çok yardımcı oluyor bu derslerde. Çünkü çok yorum soruları çıkıyor.
Evet. O zaman bunun için kitap okumaya da önem vermek gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyorum kızlar. Sağ olun.
Peki kızlar, çalışma planınız nasıldı? Yani kendinizin bir takvimi var mıydı? Günlük müydü, haftalık mıydı? Hedeflerinizi nasıl belirlemiştiniz? Bunun için okul öğretmenlerinizden ya da dershanedeki öğretmenlerinizden destek almış mıydınız? Bir çalışma programı hazırlamış mıydınız kendinize? Ona gün gün uyuyor muydunuz? Yoksa daha kafanıza göre mi takılıyordunuz? Bu konuda da bizi bir aydınlatırsanız Reyhancığım.
Ben açıkçası daha çok o gün nasıl hissediyorsam, o gün içime nasıl gelirse o şekilde ders çalışıyordum. Yani önceden bir haftalık program yapmıyordum ya da işte sabah kalkıp bugün bunları çözeceğim demiyordum. Bu kişiden kişiye göre değişen bir şey zaten. Herkes kendine göre ayarlar. Ben işte okuldan sonra dershanem oluyordu. Dershaneden sonra eve gelince direkt test çözüyordum. Yani o gün hangi derslerden çözmem gerekiyorsa dengelemeye çalışıyordum daha çok. Onun dışında hafta sonları hafta içlerinden daha fazla soru çözmeye çalışıyordum. Çünkü sadece dershane vardı hafta sonu.
Hı hı.
Oradan gelince de direkt test çözüyordum. Bu şekilde ayarlıyordum. Yani belirli bir soru sayım da yoktu ama ilk başlarda mesela 100 soru çözsem yeter falan diyordum. Sonralarda dedim ki 200 olsun. Bir de hep minimum değeri belirliyordum. Ne kadar üstüne çıkabilirsem o kadar iyi. Yani hep minimum değer ortalama 250 soru falan.
250'nin altına düşmedim diyorsun. Ve kademeli olarak yükselttim diyorsun.
Evet. Evet.
Evet. 15 tatili de sen çok güzel değerlendirmiştin. Ben öyle hatırlıyorum. 15 tatil 5000 soru çözmüştün.
Evet, 15 tatilde bayağı çözmüştüm.
Öyle bir rekor bir soru çözmüştün diye hatırlıyorum.
Bayağı fazlaydı ama ben de tam hatırlamıyorum net olarak. Dershane sağ olsun, bir de bayağı işte dershanedeki hocalar da diyordu şu kadar çözüm falan diye.
Evet.
O yüzden evet 15 tatilde iyi değerlendirmiştim.
Evet. 15 tatilde aslında şu an içinde bulunduğumuz süreç iyi bir fırsat değil mi? Yani sizler de aynı şekilde bunu değerlendirdiniz. Neden? Çünkü okul yok, ders yok, ödev yok. Sadece soru çözmeye, tekrar yapmaya odaklanabiliyoruz. Peki Elif'ciğim, sen nasıl geçirdin?
Aynen.
Senin planların nasıldı?
Benim günlük belli bir soru sayım vardı. Yani en az soru barajım vardı. Mesela gün ilk başladığımda günlük 180 sorunun altına düşmeyeceğim şeklindeydi. Tabii ki bu hafta içi hafta sonu olmasına göre değişiyordu. Hafta sonları daha fazla çözüyordum çünkü okul ve dershane yoktu. Dershanenin olmadığı günlerde dershanenin olduğuna göre biraz daha fazla çözüyordum mesela. Haftalık tam olarak belli bir programım yoktu. Hangi derslerden çözeceğim tam kesin değildi. Hani hocaların verdiği ödevlere göre falan değişebiliyordu. Orada biraz esnek tuttum onu duruma göre. Elimden geldiğince bu soru sayısının altına düşmemeye çalıştım. O şekildeydi.
Evet.
Peki diyelim ki bazı arkadaşlarımız şu ana kadar Sabri Hocam'ın bir sorusu var, onu okuyalım. Çok sayıda soru çözmek mi, verimli soru çözümünü mü tavsiye edersiniz demiş.
Verimli. Kesinlikle yani.
Evet, kesinlikle verimli, nitelikli ve özellikle yeni nesil sorular.
Evet, sınırlarımızı zorlayan sorular çözmek önemli diyorsunuz. Peki kızlar, bir uyarı geldi şimdi bana. 10 dakika sonra süremiz dolacak. Ama güzel gidiyoruz. Süremiz dolduktan sonra aynı linkten tekrar bağlanalım. Oldu mu? Sohbetimizi devam edelim. Kapanırsa diğer dinleyici arkadaşlarımıza da söylüyorum. Aynı linkten tekrar giriş yapabiliriz. Devam edelim. Peki şu ana kadar hala kendine bir hedef koymamış arkadaşlarımız varsa, diyelim ki siz mesela dediniz en az 250 soru çözüyordum, başlangıçta en az 100 soru çözüyordum diye. Hala bir hedef koymamış ve kafasına göre takılan arkadaşlar varsa neler önerirsiniz ona? Nereden başlasınlar? Ne yapsınlar?
Önce bence istedikleri okula karar vermeliler. Ama okuldan önce tabii il içinde mi, il dışında mı bir okul istiyorlar? Bence önce bunu düşünsünler. Ondan sonra hangi tarzda istiyorlar? Yani fen lisesi mi, Anadolu Lisesi mi, Sosyal Bilimler Lisesi mi? Bunlardan birine karar vermeliler bence. Ondan sonra da internete yazınca mesela Bursa Fen Liseleri, o şekilde liseler çıkıyor. Kendi durumlarına göre, puan durumlarına göre bir tane liseyi gözlerine kestirebilirler. Ondan sonra da internetten araştırırlar. Yani önce bir okul hedefi konulsun bence. Ondan sonra soru hedefleri, puanına göre falan.
Peki Reyhancığım, senin hedefin neydi? Senin gözüne kestiğin okul hangisiydi?
Ben açıkçası ilk baş Bursa Tofaş Fen Lisesi demiyordum. İMKB diyordum. Yani Elif'in okuduğu okul. Sonrasında o da şeyden dolayıydı. Kendime güvenim pek yoktu. Tofaş'ınki daha yüksekti puanı ve diyordum ki hani Tofaş'ı kazanamayacağım sanırım diyordum. Hep hani İMKB olsun. Hatta annem il dışına gitmemi hiç istemiyordu. Hala da burada olsan diyor ama Bilecik Fen Lisesi diyordu annem hep. Yani ilk başlarda bana da öyle dedirtiyordu. Hani Bilecik'e gel falan diye.
Evet.
Sonrasında ben yavaş yavaş dedim ki Bursa İMKB olsa güzel olur. Sonra sınav geçti ve hani abim dedi ki Tofaş daha iyi yani puan olarak en azından. Yoksa başarı olarak çok yakın okullar.
Evet.
Sonra dedi işte Tofaş'ı seçebilirsin. Ben de düşündüm ve sonrasında Tofaş yaptım. Yani aslında ta ilk başlarda Tofaş'tı. Sonra İMKB oldu. Sonra şu anda da Tofaş'tayım.
Yani kesmiş.
Yani hep Bursa istiyordum.
<laughs> Evet. Peki Elif'ciğim, senin bu konuda fikirlerin, düşüncelerin neydi? Sen arkadaşlarımıza ne önerirsin? Hala kendisine bir rota çizmeyenler için.
Öncelikle hedeflerine karar vermeleri ve daha sonra bu hedeflerine ulaşmayı sağlayacak en uygun rotayı kendilerine çizmelerini tavsiye ederim. Mesela hedeflerini belirledikten sonra konuları özellikle şu anda tatil olduğu için en baştan bir tekrar yapmaları için çok güzel bir fırsat mesela. Konuları iyice oturttuktan sonra soru gittikçe zorlaşan soruları çözerek pekiştirebilirler.
Evet. Evet. Mesela bildiğim kadarıyla Elif'in de ailesi çok sıcak bakmıyordu şehir dışına. Elif biraz ısrar etti ve kazandı. Ailesini de ikna etti şehir dışına gitmek için. Arkadaşlarımız çok güzel noktalara değindiler. Öncelikle hedefimiz olması lazım. Ne istediğimizi bilmemiz lazım dediler. Okul hedefi belirlememiz lazım dediler. Bu çok güzel. Ve hedeflediğimiz okula ne yaparsam erişebilirim düşüncesiyle daha güzel hareket edeceklerdir, değil mi? Evet, teşekkür ediyorum kızlar.
Evet.
Peki, şöyle bir tekrar bakacak olursam, bir de dakikamızı kontrol edeceğim ben. Kalan dakikamız ne kadar? Ona göre 6 dakika.
6 dakika var sanırım hocam.
Tamam, o zaman biraz daha devam edelim. Süre bitene kadar. Tekrar söylüyorum. Süre biterse aynı linkten tekrar giriyoruz. Peki kızlar, siz de tam bu sizin 8. sınıfınızın tam ortasında denk geldi bu pandemi süreci. Hastalık o zaman ilk patlak verdi. Siz de ikinci döneme hiç gidemediniz. Hatta 2 hafta diye başlamıştı bu mola ama sonra aylar sürdü. Hala açılamadı okullarımız. Bu zor süreci okul anlamında ilk tadan sizdiniz.
Evet.
Bu süreçte nasıl yani mücadele ettiniz? En basiti bir anda okul bitti ve arkadaşlarınızdan uzaklaştınız, yalnızlaştınız, bir anda evlere kapandık. Arkadaşlık ilişkilerimizde nasıl oldu? Yani kendinizi yalnız hissettiniz mi? Arkadaşlarınızla görüşmeye devam edebildiniz mi? Birbirinizi motive edebildiniz mi? Nasıl görüştünüz arkadaşlarınızla bu süreçte? Yalnızlıkla nasıl mücadele ettiniz? Reyhan?
Elif söylesin ilk diye bekledim de.
Tamam.
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle, söyle.
Fark etmez. Ben arkadaşlarımla daha çok yani doğal olarak herkesin yaptığı gibi işte WhatsApp'tan falan mesajlaşıyordum. Ara sıra arıyordum. Görüntülü de konuşuyorduk bazen. Onun dışında Elif'in de olduğu bir soru grubu oluşturmuştuk. İşte yapamadığımız soruları atıyorduk. Birbirimize motivasyon sağlıyorduk. O grup çok iyi oluyordu benim için.
Evet.
Onun dışında arkadaşlarımla yüz yüze görüşmedim çoğuyla. Yani okul kapandıktan sonra zaten herkes evdeydi. Yani evet kendimi biraz yalnız hissettim ama yine sosyal medya aracılığıyla biraz daha kapatmaya çalıştım. Bu şekilde.
Hı.
Onun dışında hep ders çalışıyordum zaten.
Yani bu dönemi bir fırsata mı çevirmiştin Reyhan?
Yani evet, öyle diyebiliriz. Çünkü bir sürü zamanımız oluyordu. Yani okula gittiğimizde ve dershane olduğunda bu kadar zaman kalmıyordu tabii ki. Ama şimdi gün boyunca evdeyiz.
Hı hı.
Bazen canlı derslere giriyorduk, yani oluyordu. Onlardan çıkınca zaten tüm gün bana kalıyordu. Kendime göre dizayn ediyordum, işte mola veriyordum ara sıra. Ama daha çok tabii ki ders çalışarak geçiyordu.
Hı hı.
Yani çok fazla zamanınız oluyor ama o zaman da ders çalışmaya ayırıyorsunuz zaten. Bu da tabii ki avantajlı bir durum.
Evet. Fırsatı çevirebilirsek tabii ki. Peki Elif'ciğim sen nasıl adapte oldun bu sürece?
Ben bu süreçten önce de sosyal medyayı hiç kullanmıyordum neredeyse. Sadece WhatsApp'ı kullanıyorum zaten şu anda. WhatsApp'tan arkadaşlarımla hani mesajlaşarak öyle daha çok iletişimde kaldık. Ve Reyhan'ın dediği gibi bir soru grubumuz vardı. Anlamadığımız bir şey olduğunda falan birbirimize sorabiliyorduk. Başkasının fikrini almak güzel oluyordu ve bunun dışında sadece soru atarak değil, birbirimizi motive de ediyorduk. O yüzden çok iyi oluyordu.
Evet, o grubun faydasını gördünüz.
Aynen.
Evet. Peki arkadaşlarınızla kendinizi olumsuz yönlerde kıyasladığınız oluyor muydu? Ne bileyim mesela denemedeki başarı sıranız. Bazen biriniz üstte oluyordu, biriniz altta oluyordu. Birkaç puanla aranızda birkaç puan oluyordu. Hani bu konularda kendinizi kıyasladığınız oluyor muydu? Üzüldüğünüz ya da kendinizi olumlu ya da olumsuz motive ettiği durumlar oluyor muydu? Ne bileyim soru sayılarınızda mesela. Çünkü bunları gün içerisinde hep konuşuyordunuz sizler. Kaç soru çözdüğünüz noktasında mesela birbirinizden etkilendiğiniz olumlu ya da olumsuz oluyor muydu? Reyhan, ben söz vereyim.
Önce Elif söylesin bence.
<laughs> Tamam, Elif söylesin.
Tamam, ben söyleyeyim. Denemelerde hani sıralama evet ama şöyle başkasıyla değil de kendimle. Mesela bir denemede 3. olup diğerinde 5. olduysam bu gerileme olduğunu düşünüp hani biraz şey yapıyordum.
Hı hı.
Daha çok çalışmam gerektiğini düşünüyordum.
Evet.
Ama soru sayısına gelince benden daha çok soru çözünce pek bir şey olmuyordu. Çünkü benim programım farklı, onunki farklı. Belki onun o kadar öyle bir programı var onun. Benim programım bu şekilde. O yüzden çok şey yapmıyordum.
O şekilde düşünüp çok etkilenmiyordum. Güzel. Reyhan?
Ben de aynı şekilde deneme sonuçlarında sadece kendimi kıyaslıyordum. Hani bir öncekinde Elif'in de dediği gibi atıyorum ikinciysem sonra beşinci olduysam daha çok çalışmaya çalışıyordum. İşte soru sayımı arttırıyordum ya da eksik olduğum yerlere bakıyordum. Onun dışında soru sayılarında çok kıyaslamıyordum ama tabii birbirimizi motive etmek için söylüyorduk hani şu kadar çözdüm falan diye. Ama öyle çok kafaya takmıyordum. Elif'in de dediği gibi herkesin işte yeni nesil mi çözdüğünü bilemeyiz. Normal kısa sorular da çözebilir. O yüzden soru anlamında çok kıyaslamıyordum kendimi.
Evet.
Peki Sabri Hocam'ın bir sorusu var, onu okuyalım. Okul öğretmenlerimizi sevmeniz LGS sınavlarına hazırlıkta o derslere karşı sizi motivasyon anlamında nasıl destek oldu demiş.
Okula aslında sadece birinci dönem gittik ama tabii ki önce dershanede öğreniyorduk aslında konuyu ama dershaneden sonra tabii ki okulda da görünce iyice pekişiyordu. Ve de hocalar bize 8. sınıfta gerçekten çok, çok kolaylık sağladılar. Özellikle din dersi hocalarımız bizi çok zorlamamaya çalışıyorlardı. İşte daha çok LGS'ye yönelik çalışmaya teşvik ediyorlardı. Ama tabii ki din derslerinden de geri kalmıyorduk yani. Ve bizi motivasyon sağlamaya